Arkadaşlar, Kemal abimiz geliyor. Abicim ceketini alayım. Şöyle buyur abicim. İşte yatağın abicim.
Geçmiş olsun abi.
Niye oğlum, hasta mıyım ben?
Hoş geldin Kemal abi. Yap bir çay bodur.
Bundan sonra dışarıda olduğu gibi buranın kralı da sensin. Yak bir sigara abi.
Dikkat etsene ulan, yangın çıkaracaksın.
Hadi abi.
Ulan hergelene dokunuyorsun. Dokununca huylanıp kıvrandığımı bilmiyor musun?
Biliyorum Sadi abi ama önemli bir haberim var. Aramıza meşhur babanın oğlu Kemal geldi. Herkesi etrafına topladı. Senin dayılık elden gidiyor.
Bana bak Kemal, dışarıdaki havanı burada basamazsın. Çünkü buranın dayısı benim.
İyi peki, ben de amcası olayım.
Kes ulan! Bundan önce bana posta komaya kalkan vagon Necmi'yi, komodin Bahattin'i nasıl hacamat ettiğimi anlatsınlar da dinle.
Anlat da dinleyelim abi. Zaten canım sıkılıyor, ferahlarım. Hadi anlat. Hadi. Hadi lan.
Dokunma, dokunma lan!
Gülerken bayıldı. <laughs> Hey Allah! Ne güzel gülüyorduk ya. <laughs>
Çok iyi yaptın be abi.
Kemal abimize onluktan ikilik bir çay yap.
Yak bir sigara abi.
Bundan sonra Kemal abimiz ne öksürürse o olacak, anladınız mı?
Bundan sonra ben de sık sık öksürürüm. <laughs>
Muhtar çoktan işin başına oturmuş baba. Onu oradan atmak artık zor. Bugün ziyaret var. Hapishaneye Kemal'i ziyarete gideceğim.
Daha ortalıkta görünme. Muhtarın adamları görüp seni harcayabilir. Biraz daha sabret. Hele ben ayağa kalkayım da.
Çok haklısın baba.
Buyur Kemal abi. Beni 20 senedir tek sen madara ettin. Dayısın, emrindeyiz abiciğim. Emret uğruna kelleyi uzatalım, tamam mı? Müsaadenle Kemal abiciğim.
Bu iyi adam be Sabri. İçinden geldiği gibi konuşuyor, sevdim.
Yufka yürekli olma Kemal abi. Muhtara acıyıp güvendin, önce babanı akladı. Sonra da bir kolpayla ikimizi de kodese attırdı. Yalan mı?
Yani babam eceliyle ölmedi mi?
Onu muhtar öldürdü, bilmiyor musun?
Muhtar mı öldürdü?
O muhtarı gebert Kemal abi.
Geberteceğim.
Vur Kemal abi.
Vuracağım.
Öldür Kemal abi.
Öldüreceğim.
Yırtacakmış Kemal patron. Haberin var mı? Yakında af çıkacakmış.
Duyduk, Kemal kolay kolay yırtıp çıkamaz. Onun işini bu gece şişçi Coşkun bir şişte görecek. Yarın da isteyen cenazesine gider.
Abicim bir çay yapayım mı?
İstemez ulan!
Muharrem amca, Muharrem amca! Osman abi geliyor!
Ne olmuş bu Hamza ayısına?
Aha! Sen de öldün ya!
Sahi unuttum, amma da dövmüşüm ha!
İyi misin, sıhhatte misin Osman?
Demir gibi.
Aklın yerinde mi? He?
Kaçtı mı ki?
Bize öyle geldi.
Bir daha gelmesin. Ödendi mi ev borçları? He? Ödendi mi?
Çok para ister. Mühletimiz de az kaldı.
Gazinolara gider gene para toplarız.
Yaşa ulan Osman! Verirler mi acaba?
Gördün nasıl verdiler?
Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Gün sonra gene geleceğim. Bu sefer iki misli olsun. Hadi gidelim arkadaşlar.
Bıktım bu herife para vermekten. Telefon edip durumu bildireceğim Abbas'a. 2 gün sonra gelip halletsin işlerini.
Buyurun efendim.
Gün sonra geleceğim, iki misli isterim.
Baş üstüne efendim.
Hadi bak.
Ulan yiğit, haber vereyim de senin bacaklarını kırsınlar.
Buyurun efendim.
2 gün sonra iki misli isterim.
Hay hay efendim. Eğer Seyfi'yi cezalandırmazsak daha da şımaracak, daha da tecavüzler olacaktır.
2 gün sonra haraç almak için Rıfkı'nın dükkanına gelecek. Biz de orada olacağız. Onun kemiklerini öyle kıralım ki 5 sene kendine gelemesin.
Yine mi benim namımı haraç almış? Yakalarsam kemiklerini kıracağım eşyol eşeğin.
2 gün sonra Rıfkı'nın ve diğerlerinin dükkanlarına haraç almak için gelecekmiş.
Biz de orada olacağız. Onu mahvedeceğiz.
1 milyon. Tamam. 1 milyon liramız oldu.
2 gün sonra 3 milyon daha getireceğim.
Oo!
Eder 4 milyon. Daha ne kadar borcunuz var?
Daha 15 milyon bulmamız lazım.
Buluruz. Gazinoculardan parayı almaya gittiğimizde tamamını isteriz.
Senin hakkını nasıl ödeyeceğiz Osman?
Taksitle ödersiniz. Arkadaşlar ben gidiyorum. Yalnız kasayı hemen içeri götürün. Hamza ineğinin gözü kalıyor. Baksana nasıl bakıyor eşyol eşek. Baba baba aa! Hamza, hadi eyvallah. Bu kereste de küsünce hiç konuşmuyor ya. <laughs> Söyle Laleciğim.
Osman! Abimi dövmüşsün, doğru mu?
Kafasını beşe böldüm. Şimdi beni görünce saklanıyor.
Paran da varmış.
Vardı, derneğe verdim.
Ben ne olacağım peki? Başlık parasını verip beni almayacak mısın?
Alacağım. Şu evleri bir kurtarayım sonra.